Merhaba arkadaşlar, ben Ali Emre SARI, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Giresunspor hakkında ikinci bölümümüzü çekiyoruz. Bir sürü konu var, buraya e, sıraladım hepsini. Tahta konusu, Facebook konusu, YouTube konusu, borçlar, Ali Sacid Eren'le Giresunspor'un mahkeme süreci, ne durumda, Giresunspor'a yardım eden kişiler, Altınordu ve Tuzla maçında alınan cezalar, Atatürk Stadına veda. Beni en çok e, derinden etkileyen konu buydu tabii ki de. Şimdi dilerseniz böyle sırayla e, konularımıza geçelim. Şimdi ilk önce bana Instagram D M üzerinden ve Facebook Messenger üzerinden birçok kişinin yazdığını görüyorum. Ben de geçtiğimiz günlerde Giresun'daydım zaten. Yolda, sokakta gören insanlar da tabii ki de sordu. Hani borç ne olacak, tahta açılacak mı, yeni transferler olacak mı falan filan. Ben ilk önce nacizane kendi fikrimi söyleyeyim. Daha sonra kulübün düşüncesini söyleyeyim size. Ben kendimce Giresunspor'un tahtayı açtırmaması taraftarıyım. Niye? Şöyle, çünkü elimizde mevcut bir kadro var. Mevcut bir kadroyla ilk yarıda otuz beş puanla lider bitirdik. Çok iyi bir seri yakaladıktan sonra. Bundan mütevellit bunun transfer tahtasının açıldığında yapacağımız iki üç transferin çok bir şey değiştirmeyeceğini düşünenlerdenim. Öyle bir şey yapacağımızı altyapıdan iki tane oyuncu getirip yetiştirip kadronun içine sokup maçları oynaması benim için daha önemli diye düşünüyorum. Ancak Giresunspor Kulübü yönetiminin düşüncesi ise şu anda para arayışında. Para arayışını çözdüğü takdirde tahtaya olan sekiz trilyonluk bir borç var. Bu sekiz trilyonluk borcu çözmek adına elinden gelen her şeyi yapacaklarını söylediler. Dün başkan da e, Lig Radyo'ya katıldı ve orada açıklamalarda da bulundu. Kaynak arayışı içerisindeyiz. Eğer bu parayı bulursak tahtamızı açtıracağız. Eğer bulamazsak zaten yapacak bir şey yok gibilerinden bir şeyler söyledi. Ayrıyetten e, sekiz trilyon borcun yanı sıra dört trilyonda bu seneki mevcut oyunculara var. Ve bununla beraber toplamda on iki trilyon bir borç yapıyor. Tahta konusu da bu şekilde. Ben aç, açılması taraftarı değilim, yineliyorum. Ee, ancak Giresunspor yönetimi ne karar verir? İlerleyen günlerde göreceğiz zaten. Ayrıca bu konuyla alakalı da Giresunspor'un oyuncularına birçok yerden teklifler var. Ama teknik direktörümüz Hakan Keleş de bir oyuncumuzun takımdan ayrılmamasını temenni ediyorum. Öyle bir şey istemiyorum gibilerinden açıklamalar yaptı gazetelere. Bizden tek giden bir oyuncu var. Helder Tavares, Altay'dan aldığımız Helder Tavares geçtiğimiz haftalarda kulüpten ayrıldı. Duyumlarıma göre Madinda'nın da, Levi Madinda'nın da e, ayrılması söz konusu ama bununla alakalı herhangi bir gelişme şu ana kadar yok. Diğer bir konuya geçecek olursak e, Facebook konusu. Yine D M üzerinden ve Messenger üzerinden yazıyorlar. Abi neden Giresunspor Facebook sayfası oradan paylaşım yapmıyor diye soruyorlar. Arkadaşlar bu konuyla alakalı bildiğim kadarıyla Facebook'la alakalı bir sıkıntı var. Kulübün onu çözmeye çalışıyorlar. Uzun bir süre oldu. Tabii ki de bir aylık, bir buçuk aylık bir süre olmuştur paylaşım yapılmaya, yanlış hatırlamıyorsam. Bu konuyu halen çözmeye çalışıyorlar ama herhangi bir gelişme yok dediğim üzere. Ayrıca e, YouTube konusu var. YouTube konusuyla alakalı da Giresunspor'un önceden, bu yönetimden önceki kulübün sosyal medyasını yöneten arkadaş Giresunspor'un e, YouTube kanalını geri vermediğini söylediler. Ancak bununla alakalı da tabii geçtiğimiz dönemde sosyal medyayı yürüten arkadaşın haklı olduğu taraflar da var. Giresunspor'umuzun da haklı olduğu taraflar var.
Bu yüzden Giresunspor yeni bir YouTube kanalı açmıştı bildiğiniz üzere. Bu YouTube kanalına abone olmanızı, Giresunspor'umuza destek vermenizi, buradan gelecek desteğin çok önemli olduğunu bir kez daha buradan belirtmiş olayım. Ee, yukarıya da koyacağım zaten linki. Diğer bir konuya geçecek olursak Ali Sacid Eren'le alakalı dokuz milyonluk bir temlik var ve bu temlikle alakalı geçmiş dönemde başkanlık yapan Ali Sacid Eren'i bildiğiniz üzere mahkemeye vermişti. Bu mahkemenin sonucunu bekliyorlar. Bu mahkemenin sonucu eğer bu ara transfer döneminde çözülürse, ki ben öyle düşünmüyorum, çözülürse e, dolayısıyla tahtada açılmış olur diye düşünüyorum. Bir diğer taraftan yine geçtiğimiz dönemlerde başkanlık yapmış olan Sayın Olgun Aydın iki yüz bin T L'lik bir bağışta bulundu. Gazetelerin yazdığı haberlere göre. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten e, bağışta bulunmayan Giresunlular da var. Geçtiğimiz günlerde Kumyalı tribünlerinden yükselen bir ses de Enver Yücel'eydi tabii ki de. Bahçeşehir Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Enver Yücel'eydi. Bir önceki bölümümüzde de Enver Yücel'le alakalı birçok şeyden bahsetmiş. Şahsi düşüncem Enver Yücel'in Beşiktaş'a, Sivasspor'a, Alanyaspor'a, İstanbulspor'a, bizim ligde oynayan, kendi rakibimiz olan İstanbulspor'a sponsor olması bizi tabii ki de derinden üzdü. Ve bundan sebep Kumyalı tribünleri ve bir çağrıda bulunmuştu. Enver Yücel, sen Giresun'un çocuğusun, önceliğin Giresunspor olmalı. Lütfen kulübümüze destekte bulun, yardımda bulun gibi hikayeler paylaşmışlardı. Ben de haklı buluyorum. Ben kendimde zaten bizzat YouTube kanalımdan bunu bir önceki bölümümde söylemiştim. Umarım yardımcı olur ama hiç öyle bir şey düşünmüyorum. Yardımcı olacağını düşünmüyorum ben kendi şahsım adına söylüyorum. Bir diğer konuya gelecek olursak Altınordu maçında yirmi dört bin T L fazla seyirci alınmasından dolayı ve sosyal mesafe kuralından dolayı da on iki bin T L, yani toplamda otuz altı bin T L Altınordu maçında ceza yemiştik. Şimdi bu ceza ile alakalı arkadaşlar anlatacağım şeyleri iyi bir şekilde dinleyin. Şöyle ki Giresunspor'un maça sokma listesi vardır. Yani kulüp müdürümüzün hazırlamış olduğu ve başkanın da onaylamış olduğu bir liste vardır. Bu liste sanırım ya yirmi kişi ya otuz kişi, çok hatırlamıyorum. Anlatmak istediğim konu şu. Atıyorum yirmi kişilik bir listeyi verdik. Hakan Başkan da onayladı. Giresunspor Stadı'nda görevli olan Gençlik Spor'un çalışanları bu maça alacak kişilerle alakalı kapıda duran görevliler. Şimdi bu görevliler Türkiye Futbol Federasyonu'nun talimatlarına göre Sayın Belediye Başkanımız Aytekin Şenlikoğlu, İl Jandarma Komutanımız, Alay Komutanımız. Şimdi bunların maça geldiğini düşünün. Şoförü, koruması, kendisi ve vekillerimiz var. Vekillerimizin de bu şekilde insanlarla beraber maça geldiğini düşünürseniz yaklaşık yirmi beş otuz kişi daha ekstradan maça girmiş oluyor. Ama bunun önünü kesecek olan Giresunspor değil arkadaşlar. Bunun önünü kesecek olan tamamıyla Gençlik Spor İl Müdürlüğü'dür. Gençlik Spor İl Müdürlüğü bu olaya el atmadığı sürece Giresunspor ceza yemeye devam etmiştir. Aynı ceza Tuzla maçında da yine yirmi dört bin T L fazla seyirci almaktan yine ceza yemiştir. Herkes Giresunspor'a yüklüyor bu durumu ama bu durumun Giresunspor'la hiçbir alakası yoktur. Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ndeki çalışan arkadaşlar ve kapıda duran görevliler mevzuatları bilmediği için veya bilerek yaptıkları için onu, onu tam bilmiyorum ama Ne de olsa Gençlik Spor'a ceza gelmiyor, Giresunspor'a ceza geliyor deyip şehrin mülki amirlerinde maça girmesi yasak olduğu halde onların da maça girmesi tabii ki de muzdarip bir durum. Umarım bu cezalar çözülür çünkü sokakta dışarıda yirmi T L'ye bilet satan arkadaşlarımız var. Yağmurlu havalarda onca yol yürüyüp esnaf gezip bilet satan arkadaşların emeklerini boşa çıkarmış oluyorlar böyle cezalar yiyerek. Ayrıyeten yurt dışında da Amerika'da da bilet satışlarımız başlamıştı. Geçtiğimiz günlerde yirmi dolardan biletler satılıyor. Hatıra biletleri. Bunlara da destek çok olduğunu duydum. İnşallah güzel şeyler olur. Ayrıyeten Giresunspor'un store ürünleri de kahvesiydi, çayıydı, kolonyasıydı, anahtarlığıydı, atkısıydı, formasıydı. Bunlar da farklı farklı marketlerde satılıyor ve ayrıca, ayrıca Giresun'da e, bayrak olayı oldu. Yani bayrak asım olayı oldu. Bayrak asan Sayın Aytekin Şenlikoğlu'muza, belediye başkanımıza, Apaydın Market'i hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Apaydın Market'i görmüştüm. Aytekin Şenlikoğlu'nu görmüştüm. Birçok esnafımızın da bayrak astığını biliyorum. Hepsine ayrı ayrı buradan Giresunspor taraftarı olarak teşekkür ediyorum. Ve son konumuza gelecek olursak, son konumuz Atatürk Stadı'na veda. Tabii ki de çok e, ben İstanbul'da olduğum için, hatta maçın olduğu gün Giresun'dan ayrıldım sabah uçağıyla İstanbul'a geldim. Atatürk Stadı'na veda benim için çok duygusal bir andı. Çünkü orada birçok anılarımız, birçok duygusal şeylerimiz, ağlamalarımız, gülmelerimiz, arkadaşlıklarımız, dostluklarımız, yediğimiz cezalar, bağırdığımız zamanlar, ettiğimiz küfürler, bir sürü anımız var orayla. Hatta Giresunsporlu olmayan çocukların bile orada anısı var. Çünkü yirmi üç Nisan'da ve on dokuz Mayıs'ta orada filama gösterileri ve dans gösterileri yapılıyordu. Ve artık o stada son maçla veda ettik. Umarım yeni stadımızda yeni hedeflerle inşallah şampiyonlukla geri döneriz. Giresunspor'umuzu şu anda ilk yarıyı bitirdi zaten. Şu anda da Titanic'te, Antalya Belek Titanic'te e, kampta, devre arası kampında. E, kampta şu anda herhangi bir eksik yok. Herkes kampta. Umarım oradaki kampı da güzel bir şekilde tamamlayıp ikinci yarıyı da süper bir şekilde başlarız. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. İlk yarıyı otuz beş puanla lider bitirip bize bu sevinci yaşatan tüm Giresunsporlu futbolculara, yönetime, taraftara, herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü bu iş birliktelik işidir. Sayın Başkanımız Hakan Karaahmet'in de dediği gibi bu üç çotanağın birleşmesinden oluşur. Çotanak üç ayaklı. Onun da birleşmesinden oluşan taraftar, yönetim ve futbolcu üçgenini iyice oluşturup seviyelere geldik diye düşünüyorum. Hepsine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Giresunspor'la alakalı sorularınız olursa yorum kısmına veya D M üzerinden, Instagram'ımı da şuraya bırakıyorum. D M üzerinden yazabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En büyük Giresunspor.